Eşler arası kredi verme, P2P kredi nedir? Eşler arası kredi verme ya da daha yaygın adıyla peer-to-peer kredi, geleneksel bankacılık sisteminin dışında bireylerin veya küçük işletmelerin doğrudan diğer bireylerden kredi almasına olanak tanıyan bir finansal sistemdir. Bu sistemde aracı kurumlar yerine çevrim içi platformlar üzerinden borç verenler ve borç alanlar bir araya gelir. Nasıl çalışır? Kayıt. Hem borç vermek isteyenler hem de kredi almak isteyenler P2P kredi platformlarına üye olurlar. Profil oluşturma. Platformlar kullanıcıların kredi notu, gelir durumu, borç yükü gibi finansal bilgilerini değerlendirerek risk profili oluşturur. Kredi talebi. Kredi almak isteyen kullanıcılar ihtiyaçları doğrultusunda kredi talebinde bulunurlar. Teklif değerlendirme. Borç verenler kullanıcının profilini değerlendirerek kredi talebine olumlu veya olumsuz yanıt verir. Kredi sözleşmesi. Taraflar arasında bir kredi sözleşmesi imzalanır ve kredi tutarı borçluya aktarılır. Geri ödeme. Borçlu belirlenen vade ve faiz oranı doğrultusunda borcunu taksitle öder. Eşler arası kredinin avantajları. Daha düşük faiz oranları. Bankalara göre genellikle daha düşük faiz oranları sunulur. Hızlı kredi onayı. Geleneksel bankacılık sistemine göre kredi onay süreci daha hızlıdır. Esneklik. Kredi tutarları ya da vade süreleri daha esnektir. Daha geniş erişim. Bankalardan kredi alamayan kişiler için alternatif bir finansman kaynağıdır. Yüksek getiri. Borç verenler için potansiyel olarak yüksek getiri imkanı sunar. Riskler ve dikkat edilmesi gerekenler. Kredi riskleri. Borçlunun ödeme yapamamasından kaynaklanan riskler vardır. Platform riskleri. Platformun güvenliği ve sürdürülebilirliği önemlidir. Düzenleme eksiklikleri. Bazı ülkelerde P2P kredi piyasaları henüz tam olarak düzenlenmemiştir. Yatırım çeşitlendirmesi. Tüm yumurtaları tek sepete koymamak için farklı borçlulara küçük miktarlarda kredi vermek önemlidir. Türkiye'de eşler arası kredi. Türkiye'de de bazı P2P kredi platformları faaliyet göstermektedir. Bu platformlar kullanılmadan önce mutlaka detaylı araştırma yapmak ve platformun güvenliğini teyit etmek önemlidir. Ayrıca Türkiye'deki yasal düzenlemeleri takip etmek de faydalı olacaktır. Özetle eşler arası kredi verme geleneksel bankacılık sistemine alternatif bir finansman kaynağı olarak öne çıkmaktadır. Ancak bu sistemi kullanmadan önce dikkatli bir şekilde araştırma yapmak ve riskleri değerlendirmek gerekmektedir.
Türkiye'deki platformları kendiniz araştırmalısınız. Not: Bu bilgi genel bir tanım amaçlıdır. Yatırım kararı vermeden önce mutlaka bir finans uzmanına danışmanız önerilir. Ve bu anlatım bir yatırım tavsiyesi değildir. Risk içerir.